An itibariyle bir ilk yaşıyoruz. Hem Avrupa motor camiası e, dahilinde bir ilk. Çünkü e, iki adet Survivor turcuları, yani uzun yol, çok ağır bir yolculuk geçirecek olan iki grup aynı günde bir e, grup Japonya tarafına, bir grup Allah'ın izniyle Mekke tarafına doğru yola çıkacağız. Beş kişi e, güneye doğru gideceğiz. Dört kişi Allah izin verirse Japonya tarafına gidecek. E, bu bir ilk. E, herkes gider Mersin'e, biz gideriz Tokyo'ya, Cezayir'e gibi bir sloganla yola çıkacağız inşallah. Şimdi aslında Japonculardan başlayalım. Hüseyin'cim. Küçükten olsa bir duygularını alalım kardeşim senin.
Uzun aradan sonra şöyle bir uzun tura çıkalım dedik. Şöyle bir Japonya'ya gidelim gelelim, o kadar yani. Lafı Osman Ali'ye verelim. Bu kadar ben.
Bir Japonya'ya gidelim gelelim.
Gidip gelelim dedik yani.
Dört ay.
Yeter dört ay. Olmazsa beş ay.
Bu böyle havadan
Yetmezse altı ay.
Böyle havadan mı aklına geldi bir Japonya?
Öylesine. Esnik yola çıkıyoruz.
Hayırlısı inşallah. Ee, Rasim. Osman, Rasim.
Abi, Heyecanlıyım. Bir aydır bu anı bekliyordum. Ee, Aynen.
Karamanlıyım, bekarım.
bir seksen iki boyunda. <laughs> Ee, Valla hayırlısı, sağ salim gidelim gelelim. İnşallah sizler için hayırlısı e, diliyorum.
İnşallah.
E, hayırlısı diyelim ya. Benim ilk büyük turum olacak bu arada. Kendimi tamamen büyüklerime emanet ediyorum. E, dövmezlerse iyi yani.
Yolunuz açık olsun.
<laughs> Eyvallah.
Yani her şeye karşılaşacaksınız artık. Bakalım Allah izin verirse. Osman abi.
Var mı?
Ben derim hepimize belasız kazasız, size Afrika turu, bize Asya turu.
İnşallah. İnşallah.
Ee, o yüzden bir hafta sonra katılacağım arkadaşlara. Bugün biraz buruk e, kalbim. Ama olsun, önemli değil. E, kazasız belasız inşallah e, bir noktada buluşuruz. Ondan sonra da beraber güzel bir e, vakit geçiririz. Güzel bir tatil geçiririz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
E, bütün yola çıkan arkadaşlara da şimdiden hayırlı yolculuklar.
Heyecanla dorukta diyelim. Allah nasip ederse Avrupa'da motorla umresini yapan ilk grup oluruz inşallah.
Tuncay abi.
Hepinize Allah'a ısmarladık diyelim. Ee, uzun bir turumuz olacak. İnşallah sağ selamet gideriz. Dualarınızı bekliyoruz.
İnşallah.
Bizi takip etmeye devam edin. Genç kalırsınız.
Genç kalırsınız. Vay çok iyi. Mesut abi.
Kaç aydır bu, ay, bu anı bekliyorduk. En sonunda geldi. İnşallah sağ salim gidip geliriz.
İnşallah. Artık dileklerimiz o yönde.
Tüm gezicilerin tekerine taş değmesin.
Amin.
Evet, an itibariyle ilk molayı verdik. Çayımızı, kahvemizi söyleme sahip içtik. Poğaçalarımızı yedik. Harika bir yol etme merasimi yaşadık gerçekten. Allah hepinize razı olsun. Birçok arkadaşımız, dostumuz Almanya'dan, Belçika'dan ziyarete geldiler. Bu güzel pazar sabahında bizi yol etmek için. Tuncay abimiz, gördüğünüz gibi Behzat abimiz aynı şekilde bizimle beraber, arkamda Ramazan. Şu an Belçika'nın Liège şehrindeyiz. Yani Luik, Liège. Dağları çok güzel, ortamı da çok güzel Belçika'nın ama yani yine an itibariyle çok rüzgar var, inanılmaz bir rüzgar var. Az önce durduğumuz yerde çayımızı zor kaynattık. Rüzgardan yer aradık. Tabii ki donduk, gerçekten çok üşüdük. İleride de gördüğünüz gibi son derece kapalı havalarımız. Yağmur yok. Yağmur olmadığı için çok daha e, memnunuz ama gerçekten inanılmaz bir rüzgar var. Sanırım arkaya bakıyorum. Arkadakiler geldiler. Biz de yavaş yavaş artık yolumuza bakalım. E, bu kilometrelerden sonra yaklaşık dört yüz yirmi kilometremiz var. Sanırım bir mola sonra bir mola daha vereceğiz. Sonrasında Dijon, artık Dijon Fransızca nasıl söylenir bilmem, şehrine gideceğiz. Henüz Lüksemburg'dayız. Daha doğrusu Belçika Lüksemburg sınırı. Ama gerçekten çok soğuk. Yani tam bilemiyorum ne kadar derece olduğunu, kaç derece olduğunu ama herhalde bir beş altı derece var şu an itibariyle. Gerçekten <clears throat> çok da kalın giyinmedik. Önümüzde Dijon şehri var. Dijon şehrinde kalacağız. Sonrasında Montpellier, yine Fransa'nın güneyindeki Montpellier sahil kasabasında e, kalacağız. Sonrasında yine yarından sonra inşallah Barcelona şehrinde gideceğiz. İki gün ya da üç gün orada kalacağız. Barcelona çok güzel bir şehir. Aynı zamanda aynı zamanda sahil şehri. Büyük ihtimalle iki üç gün boyunca sahilde zaman geçiririz. <clears throat> Bir gün boyunca belki şehri gezeriz. Bilinmez. Keyfimize göre. Motorculuğun da zaten en güzel tarafı o değil midir? Yani gerçekten özgürlük, keyif. Bir kısım kendi dünyada yaşarsın. Kaskının içinde ağlarsın, geri gelir. Kaskının içinde gülersin, geri gelir. Bazen hüzünlenir, bazen neşelenirsin, bazen müzik dinlersin.
Hatırlarsın, özlersin. Bu kaskın içi demek gerçekten güzel bir dünya. Kendi dünyan. O yüzden motorculuğu yani herkese tavsiye ediyoruz desek yeri var. Sadece doğal olarak siz de anlarsınız ki son derece eziyetli olduğu bölümler var. Meşakkatli, çok yorulduğunuz, çok artık yeter artık dediğiniz yollara rast gelebiliyorsunuz. Yüzlerce kilometre <clears throat> yol yapıyorsunuz. Ha bazen yorabiliyor. Bir araba kullanmak gibi değil motor. Şair ne demiş? Araba kullanırken film izlersiniz. Motor kullanırken bizzat o filmde oynarsınız. Onun gibi bir şey motor kullanmakta ama tabii her şeyin getirisi götürüsü, iyi tarafı kötü tarafı, güzel ve çirkin tarafı olduğu gibi motor kullanmanın da hem cazip hem de cazip olmayan birçok tarafı var. Ama biz dezavantajlarıyla, kötü taraflarıyla, iyi taraflarıyla bu camiayı, bu dünyayı, motor dünyasını seçtik. Ne mutlu bize son derece güzel dostluklarla, bütün Avrupa'nın her şehrinde, her köşesinde güzel dostluklarla bir ortam oluşturduk T-Bikers olarak. Bu açıdan son derece memnunuz, mutluyuz. Yani motor bahane, dostluk şahane misali, daha doğrusu Türklük de şahane misali. Harika şeyler yaşıyoruz inşallah, yaşatırız da ömrümüzün geri kalanında. Seviyorum sizleri, seviyoruz sizleri. İnşallah bir dahaki çekimde görüşmek üzere diyorum. Tekrar tekrar çok teşekkürler. Bu sabah bizi yol etmeye gelen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz çok mutlu ettiniz. Gerçekten çok güzeldi. Sevgi ve saygıyla kalın inşallah.
Evet arkadaşlar, yine Bülent abi, yine yağmur.
Yağmur mu? Gösterir misin bana yağmuru?
Bak, arabalar ıslak, motor ıslak.
Ufaktan bir şey o ya.
He, az sonra görüşürüz o zaman.
Oğlum rahmettir ya. Yağmur berekettir ya. Yağmurun yağdığı her yerde ot çıkar, ağaç çıkar. Yağmurun yağdığı her yerde çiçekler.
Sen ne yapacaksın otu çiçeği yağmuru? <laughs> Az sonra çöllere gideceğiz.
Bir yerden kurtarmaya çalışıyorum oğlum. <laughs> Uğursuzsun.
Millet bereket diyor ama. <laughs> Şu an var ya, ya Avrupa'da inan, yani inanılacak gibi değil gerçekten. Bizim indiğimiz yerde fırtına var. Sağ taraf kuru, sol taraf kuru. Yani doğuyla batı kuru, güneye doğru böyle bir çizgi var.
Aynen. Evet, Bülent abinin çizdiği.
Yani bu nedir biliyor musunuz?
Evet.
Şu an Dijon şehrinden, yani bu şehirden Montpellier'e gideceğimiz yere kadar beş yüz kilometre oralarda ağaçlar çıkacak, çiçekler çıkacak, otlar büyüyecek, kuşlar, arılar bu e, yağmur dolayısıyla hepsi bereket bulacaklar. Bunu böyle düşünün ya. Yani siz niye şimdi motor üzerinde e, gidiyoruz diye, ıslanacağız diye, donumuza kadar leş gibi olacağız diye, ne bileyim motorlarımıza su kaçacak diye, şu, niye o kadar endişeleniyorsunuz? Ne bileyim biz iki tekeriz. Yani ne olabilir ki? Belki bunda da ot çıkar, belki bunda da çiçek çıkar. Şuradan aradan ne bileyim ağaç büyür.
Yeter, yeterince eşya yok, bir de ağaç mı dikeceğim motora?
Belki ağaç büyür. Ne bileyim şuradan bir şey yani şeye yani anlayın yani işte yağmur. Ya, yani yerseniz şey pardon yani inanırsanız öyle bir şey.
Abi benim motor yağmurdan korkuyor, ne yapacağız?
Senin motor ya sen korkuyor olabilirsin de hatta öbür abiler de korkuyor olabilir de bu arkadaş hayatta. Bu marka bu marka öyle bir motor yapıyor ki şu marka bütün dünyanın en iyi markasıdır bu.
Baksana yavrum ıslanmış, ıslanmış. Oo! Bak kameraya çektim ha.
Biliyorum. Bütün dünyanın en kaliteli markasıdır. Sadece ruh yok. Yani şuna bindiğin zaman bir şey hissedemiyorsun hocam. Yani motorumu biniyorum, bir alete mi biniyorum? Çünkü alet çok kaliteli. Aletin her tarafından kalite akıyor. Buna dünyayı geçsen bir şey olmaz. Bırak yağmurdan korkmayı.
Niye vuruyorsun benim motora? Niye vuruyorsun? <laughs> Niye vuruyorsun?
Koruma, koruması oğlum bu. <laughs> Şuraya vursam. Bu, bu dünyanın en kaliteli motoru ama ruh yok. Yani şu şimdi şundaki ruhla bundaki ruh arasında dağlar kadar fark var. Ben buna bindiğim zaman motora bindiğimi hissediyorum. Buna bindiğim zaman bir demire bindiğimi hissediyorum. Yani demire binmek var, bir ata binmek var. Farkı bu. O yüzden dünyanın en kaliteli motoru da olsa içi boş hocam. Hani nasıl derler? Hani tabiri caizse Rus kızları güzeldir falan filan. Ama ruh yok hocam. Tamam güzel manken gibi kızlar ama ruh yok. Ama bir Türk hatununu görebilir misiniz? Bu da bir Türk hatunu gibi işte. Öyle kıyaslayın. Bu bir Rus hatunu. Bu da bir İtalyan hatunu.
<laughs> Niye? Hani daha demin Türktü.
Şimdi olmaz o kadar. <laughs> Türk, Türk kadınları alınır oğlum.